Üçüncü kelime sıdk kelimesi üzerinden kavramsallaştırmasının, bunun bizim özellikle şahsi ve toplumsal hayatımızda, içtimai hayatımızdaki karşılıklarının takibinde sıdkın yeri, özellikle Bediüzzaman'ın kendi hayatında da sıdkla ilgili, doğrulukla ilgili, hakikatin dışında hiçbir şeye meyletmeme, onun dışında hiçbir şeyin peşinde koşmama ve hakikatin dışında hiçbir şeyi söylememe gibi vurgularını esasında çok net bir şekilde gördüğümüz Hutbe-i Şamiye metninde de sıdk üzerinden yolculuğumuza takip edeceğiz. Müfit Hocam, burada özellikle İslamiyet'in temel bir niteliği olarak sıdkın, bir zihinsel bir süreç olarak kişinin belki karar verme mekanizmalarında hem ferdi olarak hem de toplumsal, belki maşeri vicdan diyebileceğimiz, sizin de alanınızda sosyolojik olarak maşeri vicdanın sıdka dayalı olması ferdi ve içtimai anlamda ne ifade ediyor?
Evet.
Sıdkı bu bağlamda nereye oturtmak gerekiyor?
Şimdi sıdk kelimesinin tabii birçok anlamları bu anlamda var. Birbirine yakın ve birbirini destekleyen anlamları. Çok geniş bir anlam ağı var sıdk kelimesi içerisinde. Bu hayat-ı içtimaiyeye ve diğer hayat siyasiyeye yansıyan yönleri de aynı şekilde söz konusu. Ki Bediüzzaman diyor ki hayat-ı içtimaiyede ve siyaside de sıdkın ölmesinden bahsediyor. Hayat-ı içtimaiyede ve bunun gerekliliğine, yani ulvi bir şey olarak. Hatta yani en-necatu fis-sıdkı, yani kurtuluş sıdktadır, doğruluktadır. Doğru her alanda doğru olmamaktadır. Hakikati yansıtmaktadır, yansıtmadadır şeklinde bir düstur vardır ve bu düstur bütün kaynaklarımızda yer almaktadır. En-necatu fis-sıdkı. Dolayısıyla sıdktan udul edildiği zaman, sıdk aynı zamanda imandır. İmandan geliyor. Kalbe ait bir şeydir sıdk. Yani ki bu noktada da İslam alimleri sıdk ve ihlası birlikte alıyorlar. Sıdk ve ihlası kalbin amellerinden olarak zikrediyorlar aynı zamanda.
Ve bunun üzerinde daha sıdk ve ihlas, sıdk ve iman, sıdk ve İslam her üçü birlikte algılanarak, her üçü birlikte zikredilerek sıdkın, yani doğru söylemenin, doğru ifade etmenin, doğru olmanın, zaten yakınlık, arkadaşlık, o kelime de aynı zamanda sıdk kelimesinden türemiş bir kelimedir. Birisiyle dostluk peyda etmek, hatta sadaka vermek, tasadduk etmek. Buna benzer birçok kavramların temeli sıdk kelimesine dayanıyor. Bu aynı zamanda da yöneticilerin ve idarecilerin sıdk üzere olması, yani sadakatten udul etmemesi. Sadakat aynı zamanda burada sıdk kelimesi aynı zamanda şeyi de içeriyor, adaleti de içeriyor. Yani siyasilerin ya da idarecilerin ya da hayatı içtimaiyede rol alan insanların sadakat üzerine bina etmesi. Diğer şeyi nedir? Kisptir, yalandır ve bir de münafıklıktır, nifaktır. İki tane karşılığı vardır. Yani zıt şeyi vardır sıdkın. Bu manadan baktığımızda hayat-ı içtimaiyede sıdkın önemi anlaşılmaktadır. Ne zaman ki doğruluktan ayrılırlar idareciler, ne zaman ki doğruluğu bırakıp yalana ya da kizbe ya da adaletten udul etmeye, udul etme orada sapma anlamında kullanılıyor. Sapmayı eğer kendilerine düstur edinirlerse hayat-ı içtimaiye ve aynı zamanda hayat-ı siyasiyede de bozulmalar olur. Nitekim İslam tarihinde de hep bunun örneklerini gördük. Hazreti Ömer diyor ki adaletten eğer saparsam, sadakat göstermezsem, udul edersem ne yaparsınız? Sahabe de diyor ki seni kılıcımızla doğrulturuz. Bu Hazreti Ömer'in ve emsali idarecilerin sıdk göstermesi. Dolayısıyla birer emsal İslam tarihinde bunlar emsal teşkil etmişlerdir. İslam tarihinde örnek olmuşlar. Ama udul ettikleri zaman da ne diyoruz? Hulefai Raşidin dememizin nedeni de aynı şekilde, öyle bir şekilde. Ömer bin Abdülaziz'i diğer Emevi halifelerinden, Emevi hükümdarlarından, Yezid ve Mervan gibilerden nasıl ayırıyoruz? Sıdkı ve adaletiyle ayırıyoruz aynı şekilde. Sıdk ve adalet üzere olan, yani siyasette, ilmi siyasette İslam alemi bu anlamda sıdkı kaybetmiş olmanın verdiği sıkıntılar üzerinden kendi medeniyeti de aynı şekilde sıdkı şey etmiş vaziyette, kaybetmiş vaziyette. Sıdkın ölmesi. Yani bu hem doğru söyleme ve doğru üzere olma, doğru yol üzere olma, doğrudan sapmama, söylediği her şeyin doğru olması, bir haberi doğru vermek anlamında. Bu anlamda sika kelimesi de kullanılır. Bütün bu çerçevede. Ama sıdkı bıraktığınız zaman ne olursunuz? O zaman yalan üzerine kurduğunuz zaman bir sistemi, o yalan üzerine kurulan sistem fazla devam edemez. Yalanın üzerine çöker. Ama sıdk ve adalet üzerine kurarsanız uzun süre bir hanedanı da sıdk ve adalet üzerine inşa ederseniz o zaman sıdk ve adaletle devam eder. Uzun süre devam eder. Allah-u Teala ona uzun bir ömür verir o şeye.
Evet.
O hanedana, o idareye, o yapıya uzun bir ömür verir. Ama yalan üzerine, kizm üzerine, nifak üzerine kurduğunuz zaman bir süre sonra o yalan üzerine, hakikat üzerine, gerçek üzerine inşa edilmediği için bir süre sonra ortaya çıkar o.
Evet.
Hakikat ortaya çıktığı zaman o çöker.
Müfid Hocam, özellikle bu Müfid Hocam, özellikle bu sıdkın sika kelimesiyle olan kavramıyla olan ilişkisinde belki vesika kavramı, siz de vesikaları seven birisi olarak bilgi, belge, geçerli belge gibi çok aslında farklı manaları, aynı mananın farklı bağlamlardaki karşılıkları var.
Evet. Evet.
Siz
Birbirleriyle ilişkisi var. Yani şu adam doğru söylüyor, sikadır.
bu,
Güvenilir anlamında. Doğru söylediği için. Sıdk üzere olduğu için.
evet.
Yani haberi şeyin hadis rivayetlerinin diğer şeyi de haberdir. Diğer bir adı da. Haberi doğru verdiği için, doğru yansıttığı için, doğru konuşarak verdiği için ona sika deniyor.
Burada tabii evet.
Bu bakımdan yani doğru haberi verme anlamında, doğru haberi doğru iletme anlamında, güvenilir anlamında da gelir.
Evet. Şimdi tam orada siz de şu sika hem bu dediğiniz manayı hem de o rivayeti getiren kişinin şahsi olarak da ferdi olarak da asla yalan söylemediğini, toplum tarafından da asla bir yalancılık ihtimalinin bile ihtimali olamayan bir insana, bir sahabeye veya bir raviye sika denebiliyor.
Öyle bir ilişkisi var. Etme anlamında. Evet.
Sadece söylediği sözün doğruluğu değil, belki şahsında da belki toplum karşısında da o doğruluğunun tasdik edilmiş olması da belki hadis ilmi açısından beklenen, aranan bir şey.
Evet. Evet.
Vesikalarda da belki her ilmde o doğruluğu nasıl sağlayacağımıza dair birçok belki yöntemler, metotlar gerçekleşiyor.
Evet.
Çok teşekkürler Müfit Hocam.
Tasdik ve tevsik etmek diyoruz.
Bunu
Mesela bir şeyi tasdik etmek ve tevsik etmek.
evet.
İkisini de bir arada kullanıyoruz.
Evet. Doğrulamak ve evet, geçerli.
Tasdik etmek, onaylamak, doğrulamak ve tevsik etmek ve vesikalandırmak.
Evet.
İkisi bir arada kullanılıyor.
Çok
Bazen bu kelimeler birbirinin müteradifi gibi oluyor adeta mana olarak.
olabiliyor. Bu manada özellikle sahabilerin hakikat karşısındaki sıdkı tercih etmeleri, oradaki hem günlük hayatlarında hem içtimai hayatlarında, belki siyasi hayatlarında da bu manada sıdkın, doğruluğun hakikatle olan ilişkisinde nasıl bir çerçeveyi bizim hatırlamamız gerekiyor? Bununla ilgili sizin de az önce bıraktığınız yerden devam edelim mi hocam?
Bediüzzaman hani şöyle diyor Bediüzzaman, bir cümle sadece şey yapacağım. Asr-ı saadetteki inkılab-ı azim sıdk ile kizb, iman ile küfür kadar birbirinden uzak iken.
Evet.
Kizb ve iman, küfür zaman geçtikçe gele gele birbirine yakınlaştı. Yani bunlar birbirine karıştı. Doğru ile yalanın birbirine karışması toplum. Ve bu ne oluyor? Bu hakikat için ne diyor? O sahabeler kimse yetişemez. Zaman içerisinde diyor, zaman içerisinde ne olmuş? İslam aleminde ki doğruyla yalanın, sıdk ile kizbin birbirine karışmasından dolayı İslam alemi zeval bulmaya başlamış. Sıdkı kaybettiği için İslam alemi eskiden yani sayıca çok daha küçük ordularla büyük fetihlere girişen Müslümanlar zaman içerisinde kendilerinden sayıca çok küçük olan daha başka kavimler karşısında, topluluklar karşısında, Haçlılar olabilir, daha diğer şeyler olabilir, yenilgiye uğramaya başlamışlardır.
Hı hı.
Kaybetmeye başlamışlardır. Bu Endülüs'te de öyle olmuştur. Zaman içerisinde toplum öyle bir bozulmuş ki Endülüs'te çok küçük bir Kastilya Krallığı, Aragon Krallığı ya da kısa zaman içerisinde Müslümanları Endülüs'ün çeşitli yerlerinde Kurtuba'yı alacak kadar, Sevilla'yı alacak kadar elden bir şeye karşı fetih hareketine girişmişler. Ve zaman içerisinde Müslümanlar Granada gibi çok küçük bir güneyde Andalusya bölgesinin çok küçük bir alanına hapsolmuş vaziyette kalmışlardır. Oysa ki 1085 yılına kadar, 712'den 1085 yılına kadar bütün İspanya'yı yekpare halde Müslümanlar yönetiyordu. Ama 1085'ten sonra birbirlerine düşmeleri, nifakın araya girmesi, sıdkı kaybetmiş olmaları, en önemli sıdkı ve adaleti kaybetmiş olmaları, birbirlerine karşı zalimce davranmaları zaman içerisinde, kısa zaman içerisinde bir çözülmeyi getirmiş ve bu 1492'ye gelindiğinde artık Müslümanların İber Yarımadası'nda hakimiyet alanları, hiçbir hakimiyet alanlarının kalmadığını görüyoruz. Yani böyle bir şey, öyle bir silinmiş ki artık yani bazı eserler dışında nesilleri kalmamış ve nesilleri zaman içerisinde Engizisyonların etkisiyle de Müslümanlıktan tamamen Hristiyanlığa kaybolmuşlar. Hani bu aynı şekilde Rumeli'de de.
Müfit Hocam, evet.
Evet.
Müfit Hocam, burada yani ferdi ve sosyolojik olarak o sıdkın kaybolması nasıl bir şey oluyor? Yani bu günlük anlamda insanların birbirine yalan söylemesinden daha büyük bir şey bahsediyorsunuz sanki.
Şimdi yalana dayandığı zaman bir idare yalana dayandığı zaman, adalete dayanmadığı zaman ve yalana dayandığı zaman, çürük temellere dayandığı zaman, ondan sapma gösterdiği zaman, o zaman ne oluyor? Balık baştan kokar. Misali olarak bütün hayat-ı içtimaiye sirayet ediyor. Hayat-ı içtimaiyeyi kapsıyor. İnsan toplulukları bir şekilde adeta rehin alıyor. Rehin aldığı zaman da o ne yapıyor o zaman? Yalancılık üzerine kurulu bir yapı inşa edilmiş oluyor. Birçok hani İslam ülkelerinin geldiği noktalar veya zebun hale gelmeleri, sömürge durumuna düşmelerinin biraz da bunda bu şeydi, bunu intac etmiştir. Bununla neticelenmiştir. Örneğin Hindistan'da olan durum. Hindistan İngiltere idaresine düşünce, İngiltere'nin işgaline uğrayınca daha önce Babürlü İmparatorluğu orada halbuki güçlü bir yapı inşa etmişken zaman içerisinde sıdkı kaybetmesi, İngilizlerin orada önce Portekizlilerin sonra İngilizlerin tasallutuyla biz Hindistan'ı zaman içerisinde kaybettik.
Evet.
1857'de de artık tamamen Britanya İmparatorluğu'nun orada hakimiyeti kesinleşmiş oldu.
Şimdi bu kısmını
Yani idarecilerin vasıfları arasında, hani şimdi idarecilerle ilgili olarak özellikle idarecilerin ve toplum kendi yaptıklarıyla, fiilleriyle, amelleriyle söyledikleri arasında da bir şey olması, kapın açılması.
evet.
Yani orada da bir kapı açılması söz konusu oluyor o zaman.
Hocam, evet.
Bir sürü sıdk bir adeta istihkam gibidir.
Evet. Evet.
Bir duvar kalkan gibi.
Evet.
O kalkan ortadan kalktığı zaman bütün hastalıklar içeri doğru sirayet ediyor, bütün toplumu kuşatıyor.
Evet. Bakınca, evet. Müfit Hocam, şimdi sizin son bıraktığınız noktada da biz artık 3. Tura geçmiş olacağız.
Evet.
Bu İslam tarihinde hem Asr-ı Saadet'te hem de sizin de bir parça girmeye başladığınız Endülüs'ten, İslam tarihinden ve dahi günümüzde sıdkın belki yara alması, farklı zelzelelerle diyelim, sarsıntılarla sıdkın eksik bırakılması, tamamlanamaması, sıdkın mahiyetinin tam bir varlık sahnesinde gerçekleştirilememesinden kaynaklı olumsuz bazı sonuçlar oluyor. Bunu işte bir anlamda riyakarlık, bir anlamda dal kavukluk, tasannu, yapmacıklık, bunu siz son Hint kıtasının işgali sonrasında oluştuğunu, İslam coğrafyasında özellikle son dönemlerde hem zihinlerimizin hem de belki de coğrafyanın işgaliyle oluşmaya başlayan bir sürecinden başladınız. Tam bu noktada üçüncü turumuza belki de sonda bir daha tekrar etmemiz gereken doğrulukla ilgili, yani her söylenenin, her kabul edilen ifadenin, iddianın doğru olması ve her daim doğruya sadık kalınması gibi bir vurgu var. Bu böyle olmadığında neler oluyor? Başımıza neler geliyor? Bununla üçüncü turu sizle başlayalım Müfit Hocam. Buyurun. Hem de bir genel hepsini toparlama yapmış oluruz. Buyurun efendim.
Ümmette sıdkın temeli, esası Hazreti Peygamber'dir. Sadıkul Vaadül Emin diyoruz. Yani vaadi sadık olan emin. Yani zaten vaadi sadık olan Allah aynı zamanda. Allah vaadinde sadıktır. Hazreti Peygamber de muhbir-i sadıktır aynı zamanda. Hem muhbir-i sadık, yani oradan haberi getirme anlamında sadıktır. Hem de aynı zamanda vaadül emin. Yani sadıkul vaadül emin. Emin olan vaadin tasdik edendir. Onu doğrulukla insanlara iletendir. Bu şekilde gelmiştir. Yani doğru olanı, adaleti vesaire şeyi kendi ümmetine verendir Hazreti Peygamber. Sıdkın böyle bir bu anlamda temeli var. Bundan sapma olduğu zaman bu sapmalar çeşitli şekillerde olmuştur. Zulüm etmek, adaletten sapıp zulüm etmek şeklinde olmuştur. Ya da doğruluktan saparak doğruyu söylememektir. Veya doğruya tarafgir olmamaktır. Başka şeylere tarafgirlikten dolayı doğruluktan sapmadır, sıdktan sapmadır. Bediüzzaman da onun üzerine duruyor. Siyasiyatta olan en önemli şeylerden bir tanesi nedir? Tarafgirlik bir şeye Bir şahsa, bir gruba veya bir fikre taraftarlık şeyiyle, saikiyle o anlamda zaman doğruyu söylememektir çoğu. Hani her doğru her yerde söylenmez ama söylenecek her şeyin doğru olması. Hani Bediüzzaman da diyor ki ya sıdk ya da sükut. Bunun üçüncü bir şıkkı yok. Ya doğruyu söyleyeceksin ya susacaksın. Yani bir doğruyu söylememe adına hizbe sapmayacaksın, yalana sapmayacaksın. Politikacılar, siyasetçiler ya da toplum yalana saptığı zaman, bu ticarette de oluyor. Adam malını pazarlamak için doğruyu söylemiyor. Ne yapıyor? Malını farklı bir şekilde pazarlıyor, farklı bir şekilde söylüyor. Olmayan özelliklerini söylüyor. Ya da ayıplı bir malı, şey olmayan bir malı başkasını ne yapıyor? Sağlam bir malmış gibi, sağlıklı bir malmış gibi şey ediyor, onu satıyor onun şekilde. Bu ticari hayatta da oluyor. Toplumsal hayatta da oluyor. İnsanların birbirlerine doğruyu söylememeleri, doğruyu, hakikati gizlemeleri şeklinde. İşte bu sari bir hastalık şeklinde yer alıyor. Yani İslam dini, Hazreti Peygamber'e Aleyhisselatü Vesselam'ın bir şeyi var. Ennasu ala dini muluki. İnsanlar meliklerinin dini üzeredir. Yani olmalıdır demiyor. Üzeredir. Yani bir hakikati açıklıyor. Onlar ne yöne giderse melikleri, yani idareciler, insanlar da bir sürü gibi onun arkasından gider, ona inanır. Yani bir zamanlar İtalya halkının Mussolini'nin peşinde ya da Almanya halkının Hitler'in peşinde ya da Sovyetlerde Stalin'in peşinden gidilmesi gibi vesaire gibi. Şimdi buna benzer çok şeyler var. Yani insanlar buna gittiği zaman işte adaletten udul ederler. O zaman facialara neden olurlar. Kerbela faciası da böyle. Hazreti Hüseyin'in koruması gereken Kufelilerin ve Ömer bin Sa'd ve ordusunun Melik'in yanında yer alarak doğruluktan ve sıdktan sapması sonucu karşımıza bir Kerbela faciası çıkmıştır. Ve sıdktan o şekilde bir sapmanın sonucu 1400 seneye yakındır bizi etkilemektedir, ümmeti bölmektedir, ümmete çok büyük zarar vermektedir. Bu tür şeyler. Yani sari hastalık olduğu zaman, sıdk ortadan kaybolduğu zaman, ki bunu Osmanlı döneminde de zaman zaman bunları açıklayan kitaplar vardır. Siyasetname kitapları yazılmıştır. Sadece Nizamül Mülk'ün Farsça siyasetnamesi değil. Hem Arapçada hem Farsçada hem de Osmanlı Türkçesiyle vesaire olarak çok fazla bu konularda kitap yazılmıştır. Bu kitaplarda özellikle mesela diyelim En-Nehcül Mesluk fi Siyaseti Ehlil Mulk. Ehlil Mulk kitabı Ebu Necip Abdülkadir Kahir Ebu Necip Abdurrahman Eşşeyzeri'nin kitabı. Bu kitapta sıdk üzerinde durulur. Sıdkın yani meliklerin ve idarecilerin sıdka sahip. Hani Bediüzzaman diyor ya, sıdk urvetül vuskadır. Yani kulptur, sağlam kulp, muhkem kulp demek. El urve. El urvetül vuska muhkem kulp demektir Arapçada. Yani elle sarılacağın şeydir. O da doğruluktur. Dolayısıyla doğruluğa sarılır. Doğrulukta sarılmadığın zaman işte bu tür sari hastalıklar bir toplumu şey yapar, istila eder. İstila ettiği zaman toplumu ya da bir mekanizmayı, bir devlet mekanizmasını vesaire istila ettiği zaman bu çöker. Sultan 4. Murad'a verilen Koçi Bey Risalesi'nde de bunlar üzerinde, buna benzer hususlar üzerinde ya da siyaset üzerine yazılmış, gene o dönemlerde yazılmış başka kitaplar da vardır. Gerek 1. Sultan 1. Ahmet'e sunulan, gerek 4. Murad'a ve daha sonraki dönemlerde hatta Avcı Mehmet'e sunulanları vardır. Bu sunulan kitaplarda, bu sunulan eserlerde hep sıdk ve adalet temel olarak Me'yarül Adalet falan gibi kitaplar mesela işte o dönemde yayınlanmıştır. Yazılıp sunulmuştur sultanlara. Aşk Çelebi'nin mesela tercüme ettiği Me'yarül Adalet kitabı gibi.
Evet.
Bu kitaplarda sıdk üzerine durulmuştur. Sıdktan sapıldığı zaman, doğruluktan sapıldığı zaman devlet mekanizmalarından toplumsal şeylere kadar hepsinde bir bozulma söz konusu oluyor. Doğruyu söylemedikleri zaman. Mesela son bir örnek veriyorum. 1999 depreminde 40 bine yakın insan öldü yaklaşık olarak. Ki bazı grupların orada saydıkları ölülerin 32 bin ölü saydıklarını söylüyor. Yani hatta bu kadar toplam olarak. Bu bazıları işte 30 binle 40 bin arasında insan öldü. Fakat o dönemdeki hükümet maalesef bunu daha az göstererek felaket bölgesi ilan etmemek için ve ekonomiye yük bindirmemek için maalesef doğruyu söylemek. Ölü sayısını doğru söylemek. Bu bakımdan işte sıdkı bıraktığınız zaman ne oldu? Sıdk bırakıldığı zaman insanların ölülerini bile tespit etme şeyimiz oldu, imkanımız oluyor.
Evet.
Bunu evet belli bilgileri vermemek, bir devlet açısından belli bilgileri vermemek toplumun ve devletin selameti açısından önemli olabilir. Ama yalan söylemek, yerine kizbi ikame etmek çok farklı hususlara, çok farklı durumlara sebebiyet verir.
Evet. Müfit
Birçok İslam ülkesinde sıdkın bırakılması zaman içerisinde o İslam ülkelerinin zebun duruma hani gelmesini şey etmiştir. Evet, her doğru her yerde söylenmez.
Evet.
Ama söylenilecek her şeyin ya sıdk ya da ya doğru söylemek ya da sükut etmek. Sıdkı söylemek ki yani bu anlamda İslam toplumunun sıdka bir ürvetül vuska olarak sarılması, bırakmaması meselesi.
Evet. Müfit Hocam.
Yani gerek içtimai hayatta, toplumsal hayatta, işte ticari hayattan bahsettik. İnsanlar sahte mallar satmalar vesaire şeyler hepsi sıdktan bazen doğruyu söylememek. Hani şey der ya, şey zamanda bile bazen Abdülkadir Geylani bir yolculuğa çıkarken, ilim seyahatine çıkarken yanında validesinin verdiği kese var.
Evet.
Orada bile doğruyu söylüyor. Benim üzerimde bir şey yok demiyor. Şu kadar var diyor. Ve o oradaki şakilerin tövbe etmesine neden olacak kadar o sıdkın şeyi ortaya çıkıyor.
Evet.
Feyz-i bereketi çıkıyor ortaya.
Evet.